Hücrenin kapısına arka niyası olan altın kuralı yerime kemer seri C bir iki üç kaçak yerini vuran infaz. Bundan sonra bir daha vururlarsa sen buraya bak Revo.
La dur.
Hocam hep sen ölüyorsun anasını satayım ya. Bir, bir şey yazıyorsan artı dakika yaz bir daha. Tamam.
Ya vursam işte.
Alt taraf domboz sahte rampanın altına geç. Alt taraf seri yol. üç saniyem var alt taraf. bir, iki, üç. Geçiyordum, geçecektim, kabul etmiyorum bak. Beklettim. Tamam. Tamam, bir live kalmış. Bir şu arkadaş kalmış. Sonra daha da kalmamış. Bir daha açalım. Üst taraf domboz sahte rampanın altına geç. Open Broadcaster şey. Onu kastediyorsun değil mi? O Windows onda çalışmıyor ya. Windows onda yani pencere modunda çekmek zorunda kalıyorum. O da bir işe yaramıyor yani. Windows onda hatalı. Çalış, çalışmıyor yani. Yok, Windows ona geçtikten sonra bir daha Windows sekize geçemiyorsun. Don Bosco üçünü takip et. Windows on C S G O F P S nasıl? Şimdi ben de ben yeni bilgisayar aldığım ve ondan sonra Windows sekizden Windows ona geçtiğim için ekran kartı G T X dokuz yüz yetmiş olduğu için hiçbir bok anlamadım fark olarak. <laughs> Yani açık ve net. Gelin lan şuraya.
Nasıl veriyorsun lan?
Oğlum adamlar üç kişi beş kişi giriyorlar. Onları öldürürsünüz. Onlar basit iş. Kolay lokma. Don don don. En öndeki don. En öndeki don. En öndekini geçen ölür. En öndekini geçen ölür. Tamam.
Hangi senin bekçi?
Ne bileyim ben.
Hangisi?
Don Bosco için takip et.
Aha. O beni vuracaktı, vuramadı.
Aynen Windows onda F P S artışları var diyorlar ama vardır yani.
Var var. Belli oluyor baya.
Ama ben şöyle bir kötülüğü var. Mesela ben Photoshop'u crack kullanıyordum. Artık kullanamıyorum. Photoshop'un crack'i yok artık. Windows onda çalışmıyor. Action'ı Windows ona çalıştıramıyorum. Open Broadcaster Windows onda hata veriyor. Ama onun dışında performans olarak çok iyi Windows on. on dört kişi mi var?
Var, onlar da hallettim bildim.
Gel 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 şuradan gel. Ee, bundan sonra yetenek yapacağım söz. Daha demin cenabet yaptık ama bundan sonraki oyun ciddiyim yetenek. Beyler beni takip ediyorsunuz, yolu değil. Beni takip et, beni takip et. Ünlem W yapayım. Gel gel gel. Şu düğmeye yaklaşan varsa direkt öldürürüm. Bakın yanına gitmeye gerek yok. Yaklaşmak. Tam içine atlıyorsunuz. Biliyorsunuz içine atlayın işte. Müftü, klasik müftü. İçine atla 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 atla. İçeride her şeyi bozarsın. İçeri atladıktan sonra.
Kenarlara pusmak yasak olsun.
Var var. Kenara pusmak da var. Zaten ölüyorlar. Pusun pusun. İstediğiniz yere pusun. Hatta bütün T kenara pussun. Beyler başlatıyorum. elli altı otuzda başlar.
Ya koruma içime girdim. Başlat şunu ya. O silah ateş ederek başlamıyor. Şimdi kaçta durduralım? Dörtte durdurabilirsem dörtte durdurmaya çalışacağım. Sıkma müftiye. Buna etki etmiyor galiba da sıkma sen gene de. Bir kişinin daha ölmesi lazım.
dört abi dört sayma özürü mü var?
Oğlum beş kişi yaşıyor ya. Ben içeri göremiyorum ki.
Kaçak o zaman. Kaçak.
Oğlum Niga'yı kim gezdiriyor anasını satayım? Ha sen tamam tamam Niga kendini geziyor. Tamam. Çık oradan çık oradan. Tamam abi ben alttan şeyden bakıyorum. beş kişi yaşıyor. O yüzden şey yaptım. Çıkın beyler oradan çık çık. Çık altın kural falan yok çıkın oradan ya. Gel gel. Şimdi size çok güzel bir oyun oynayacağız. C P yedi yüz yapalım önce. Tamam mı? Şu benim en sevdiğim, en canice bulduğum oyun. Çünkü çoğu kişi yapamıyor. Bakalım siz becerebilecek misiniz adam gibi? Ver şuradaki wipeout'da geçiyorsunuz. Şuradaki wipeout'da geçin. Daha önce oynamamışsanız zalimliğini göreceksiniz zaten. Geç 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 geç. Hocam anlatacağım şimdi. Bak taktiğini de vereceğim. Yapabilirsen taktiğini de yapacaksın. Arkadaşlar oyunun taktiği şudur. Oyun çok yavaştır. Yavaşlığından dolayı herkes öldürür. Bir yanlışınızı iki damage bile yiyebilirsiniz. Hatta tek bile atabilir. Dibinize geldiğinde paraşüt ve C T R L Space E ile zıplayacaksınız. Başlatıyorum. Bakın dibinize geldiğinde. Bak. Önce zıpladı çılgın. Direkt kırk canı kaldı. Öldü bile. Oyun yavaşlığından dolayı kazanıyor. Bak çok yavaş.
Hızlanıyor lan bu.
Çok yavaş hızlanıyor ama. Son bir alalım buradan. Hadi bakalım. Oğlum Delay'dan sana ne ya? Boş ver. Zaten oyunu aç kapa yapmıyor muyuz şurada? Delay olsun olmasın ne olacak? Doloy doloy.
Bunlar hep deler.
Bak hızlanınca iyi oynuyorlar. Bu aşırı fazla hızlanmıyor galiba. Windows on crack'i var mı? Windows sekiz e, direkt geçiş yapıyor diye biliyorum da Windows yediyi bilmiyorum. Adamın biri şey yazmıştı. Windows on korsan oyunları engelliyormuş. Benim Windows on da korsan <laughs> yazmıştı. Hadi hocam hadi. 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 Ölmüyorsunuz ya. elli sekiz ot- tamam. elli sekiz otuz diyorum. elli üç otuza kadar dayanın. Çıkaracağım diyecektim de Guardian kazandı bile. Şimdi Guardian kuralları biliyorsun hoca. Al silahları. Yap bir şeyler.
Takıl kafana göre. Ya kural dediğim işte infaz edebilir. L R atabilir. O tarz yani. Ne bileyim bir bize oyun oynatabilir. Üstün kule yeteneklerimi konuşturacağım. Kesin bunu dediğim için atlayamayacağım var ya. Taktiği biliyorum ama atlayamayacağım. Cümbüş burada mı Cümbüş? Arda? Arda. Heh buradasın değil mi? Tamam sen burada dur ya. Sen gitme de.
Beyler beni izleyin beni. Bey-
<laughs> Dur ya. Harbi bak merak ettim. Yukarı bakarak atlama taktiği bulayım ben. Zaten bin seksen atlayıp bin seksen atlıyorum zaten.
Sarı, sarıya
Bir yukarı bakarak atlayayım. Hiç dönmeden.
oğlum şey ya şeye bakın.
E, atladım gene oğlum. Çok basitmiş lan.
Atlayacaksın.
Harbi basit anasını satayım.
Atlayacaksın.
Hatta dur diğer iki el sonra havaya bakıp dönüp atlayacağım. Atlayabilirsem. Hücrenin kapısına arkanı yasladığın altın kuralını yenmek. Serice uygula bir iki üç. Tamam bitti. Bakın baştan söylüyorum, altın kural terimsel olduğu için altın kural terimsel olduğu için altın olduğu için dondan üstündür. Tamam mı? Hani baştan ne bileyim bazı komutçular yok abi don üstündü sen ne yapıyorsun filan falan demeyin bana. Dondayken altın kural uygulayamayız diye bir şey demeyin. En sinir olduğum sözcük bu. Tamam mı? O yüzden mantığa dayalı yapın şu komutları. Tamam hadi Desipker'dan size şey hediye. Herkes revledi. Hücrenin kapısına arkanı yasladığın altın kuralını eğilmek. Kapıyı açıyorum hocam. Üste durmayın. Alt taraf domboz sahte rampanın altına geç. Alt taraf artık alıştın. üç saniye sayıyorum. Domboz dedim. İnfazın yok. bir, iki, üç. Kapatalım. Alt taraftan olanı vur. Abi boş boş bunny yapıyorsun ya. Doloy doloy. Deloy. Tamam açıyorum. Üst taraf domboz sahte rampanın altına gir. Üst taraf aynı şekilde üç saniyem var. bir, iki, üç. Böyle ip yaptıracağım, haberiniz olsun. Ya da renk yaptıracağım, oradan ipe geçireceğim. Hadi iki yetenek oyunu yapalım. İki yetenekli bir oyun olsun. Sincap ağırdan alma, ağırdan alma. Direkt zıpla oradan. Şimdi üst tarafta var mı? Üst tarafta bir insanoğlu var mı? Yok.
Domboz komutçunu takip et. Ee, komutçu benim. İşte mavili adam. Serice geliyorsun, arkada kalan ölür. Bakın ciddi anlamda söylüyorum, en arkada kalan ölür. Yani çok büyük farkla kalırsa öldürün. Şuraya geçip donuyorsunuz. Bir koruma hemen buraya gelsin, yanıma gelsin. Tamamdır. Çok güzel. Domboz komutçunu takip et. Domboz gel. Ölmüyordu adam. No clip var. Gel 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 gel. Gel, renk oynayacağız gençler. Bak, yetenek severlerin isyan yapmaması gereken bir oyun. Çünkü kazanma şansınız yüksek. Şans değil şimdi. Gel hocam, gel gel gel. Tamam. Şimdi siyah rengi geçip donuyorsun. Siyah renge geçerken bir kerele, bir kereye mahsus zıplayabilirsin. Bir kerelik zıplama hakkın var. Zıpla bir kerelik, bir kerelik, bir kerelik. Tamam tamam, çok güzel, çok güzel. Şimdi orada dondasınız. Bak sakın renkleri grebleme. Kötü olur abi. Ya çünkü buga giriyor. Şimdi orada her şeyi boz. Bunny yapmak haricinde her şeyi boz. Şunu kapat ya. Bunny yapmak haricinde her şeyi boz. Siyah renge basıyorum. Örnek göstermek amacıyla. Siyah renk kalktı. İşte bazı arkadaşlar boşa atladı, öldü. Mantık bu. İşte çıkan renge geçiyorsunuz. Başladık beyler. Donda değildiniz zaten. Her şey bozdaydınız. Bunny yapmak haricinde. Lag'ı bilmem de bug yapmıyorum şu an. Yavaş yavaş yapıyorum. Beyler bu el şey yapacağım. Bug'a sokacağım. Yalnız çok ağır bir bug değil. Yavaş bir bug. Önce kırmızıya basalım. Sarı, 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 sarı. Ağır bir bug değildi abi. Kolay bir bug'tu. Ciddi anlamda kolaydı. O bir dakika. Bana da feci bir şekilde lag girdi. Oh. Pingler coşuyor, pingler. Hocam bu ne?